Kemale erebilmek için iki türlü ilim gerekir. Kemale erebilmek için iki türlü ilim gerekir. Birincisi zahiri ilimdir ki hocalardan, kitaplardan tahsil edilebilir. İkincisi ise batıni ilimdir. Manevi ilimdir. Yani iç alemimizde tahsil edeceğimiz bir ilimdir. İnsan bunu kitaptan ve hocadan elde edemez. Yani kitap okuyarak, hocanın önünde ders alarak bu ilmi elde edemez. Ancak kalbine merhaleler kat ettirerek buna nail olabilir. Bu inkişaf da ihlas ve takva neticesinde meydana gelir. Bu tamamen hususi, kendinle alakalı bir çalışmadır. İç alemine, bizim bir dış dünyamız var, dış fezamız var. Oradaki sırları öğrenerek, toplayarak bilgi elde ediyoruz. Bir de iç fezamız var. İç, enfusi diyoruz ona. Enfusi, iç fezamız dış fezamızdan çok daha geniş. İç fezamızın sırları var. İç fezamızın sırlarını elde etmek için mücahedeye gerek var. Mücahede. Mücahede. Mücahede neticesinde elde edilen ürüne marifetullah diyoruz. Dışarıdaki, dış fezamızdaki ilimleri tahsil etmek için mücadele veriyoruz. Bir çaba sarf ediyoruz. Elde edilen ürüne ilim veya bilgi diyoruz. Bilgi. İç fezamızın sırlarını keşfederek oradaki bilgileri kazanmak için verdiğimiz uğraşıya mücahede deniyor. Mücahede sonunda elde ettiğimiz ürüne de marifetullah deniyor. İrfan deniyor. İrfan. İlim, irfan. Bak ikisi ayrı ayrı şeyler. Şimdi eskiden böyle mektepler yokken hoca efendiler yazıyı öğretiyorlardı. Yazı yazmayı da Kur'an-ı Kerim öğrendiğimiz hoca efendiler öğretiyorlardı. Ben yetiştim ona. Orada meşk deniyor. Örnek cümle yazarlardı. Örnek cümle, meşk. O cümlelerden birini hatırlıyorum. İlmu, ilmu, irfan sebebi rifattır. Sadece ilim değil. İlim ve irfan demek. İlmu, irfan sebebi rifattır. Yükseliş sebebidir.
Benim rahmetli babamın adı da Rifat'tı. Rıfat olunca ben kendi üzerime aldım onu. Yani senin ilim öğrenmenin sebebi baban Rıfat'tır anladım ben. Sonra dışarıya çıktık çocuklarla oynamaya. Dedim ki ya herkesin babasının adı Rıfat değil ki, bu Rıfat başka Rıfat herhalde. Hoca Efendi'ye sorduk. O senin baban değil dedi, o başka Rıfat. İlm-u irfan sebebi rıfattır. Demek ki ilim başka, irfan başka. İlim dediğim gibi dış fezamızdaki sırları toplayarak elde ettiğimiz ürün. Öteki de irfan da iç fezamızdaki sırları toplayarak elde ettiğimiz ilim. Evet, irfan o. Bir de ondan sonra ikisine sahip olduktan sonra bir de hikmet var. Kema arsalna fikum rasulen minkum yetlu aleykum ayatina ve yuzekkîkum ve yuallimukumul kitabe vel hikmete ve yuallimukum ma lem tekunu ta'lemun. Ayet-i kerime. Sizin aranızdan size bir peygamber gönderildi. Kema arsalna fikum rasulen minkum yetlu aleyküm ayatina. Yetlu öğretiyor, okuyor, tilavet ediyor. Ayatina, ayetlerimizi size. Ve yüzekkîkum ve sizi tezkiye ediyor. Temizliyor. Günah kirlerinden sizi arındırıyor. Yetlu aleyküm ayatina ve yüzekkîkum başka ve yuallimukumul kitabe. Size kitabı da öğretiyor. Başka vel hikmete. Hikmeti. Hikmet ne o zaman? Hikmet işte ilim ve irfan varsa bir insanda o ilim ve irfan sebebiyle artık hikmeti keşfetme noktasına gelmiş. Bu kabiliyeti kazanmış bu insan. Hikmet de kainatta muhteşem bir denge var. Denge. Muhteşem bir denge var. O dengeyi tespit etme noktasına da hikmet deniyor. Her şeyde bir hikmet var. Hikmetsiz hiçbir hadise yok. Evet.